Herkese merhaba. Ağustos sayısının çekilişini yapıyorum bu akşam. Herkese bol şans diliyorum şimdiden. Çekilişe geçmeden önce dergiyi biraz inceleyelim isterseniz. Henüz paketinden çıkarmadım. Kazanan arkadaşım e, bu dergiyi sana sapasağlam göndereceğim. Mutlaka. Bir bakalım içerisinde neler var. Gerçi e, videomda izlediniz ama bir de canlı canlı bakalım. Üzerinde neler yazıyor? otuz altı yepyeni moda sunumu yazıyor. Kolay elbise astarlama yöntemini anlatıyorlar burada. Yaz, yazın son dönemi için kırk dört elli iki bedenleri harika seçimler. Çalışan kadınlar için güzel parçalar var diyor. Ve dikiş okulunda bir jarse bluz ve blazer dikilecekmiş. Modellere toplu bakış burada görüldüğü gibi. Gerçekten güzel bir sayı bu. Ve çantanın yapım aşaması var. Evet, çok güzel. El yapımı bir çanta. Evet, çok güzel. Bu sayı gerçekten çok güzel arkadaşlar. Almanızı tavsiye ediyorum. Kazanan arkadaşa da bol dikişler diliyorum. Gerçekten güzel modeller var. Ben evet burayı arıyordum. Modellere toplu bakış kısmına. Görüldüğü gibi çok güzel bir e, kıyafetler var. Temel beden sayılabilecek kıyafetler de var, kalıplar da var. Büyük bedenler için de aynı şekilde. Çok basit. Hem etekler, pantolonlar, ceketler de e, üç noktalı. Biraz zor dikişliyor ama yine de güzel, hoş modeller var bu dergide. Bu gömleğe bayıldım. Bu cekete bayıldım. Aynı şekilde. Eylül sayısının da ön izlemesini vermişler ama benim videomda, benim kanalımda var tabii ki, oradan da izleyebilirsiniz. Dergiye fazla zarar vermeden kapatalım. Arkadaşlar çekilişimizin şartları belli. Ee, bir asil bir yedek talihli seçiyorum. Asil talihli bir hafta içerisinde benimle iletişimde olmazsa yedek talihliye geçiyor şans ve e, kargo ücretini ben kendim karşılıyorum. Bu sebepten kargonun takip edilmesini rica ediyorum. Eğer geri gelirse kargo e, yedek talihliye geçecek. Bu sefer de tekrar asil talihliden kargo geri gelirse yedek talihliye geçecek. Yine yedek talihli de kargo almazsa, teslim almazsa, bana geri dönüş yaparsa bu sefer dergi elimde kalmış olacak. Şimdiden bol şanslar diliyorum. Hadi çekilişimizi yapalım şimdi. Çekilişimize bir asil bir talihli ekledik.
Videomuzun linkini de ekledim. Birden fazla yorum yapan arkadaşlar bir kere sayılmıyor biliyorsunuz. Birden fazla hakları vardı. O yüzden her kullanıcıyı bir kere saymıyorum. Ve yorumları getir yapıyorum. seksen iki adet yorum tespit edildi. Evet, videomuzda görüldüğü gibi çekiliş olan videomuz. Katılımcıları görelim. Evet, katılımcılarımız da burada. Gördüğünüz gibi birden fazla yorum yapanlar çekilişe dahil edildi. Bol şans diliyorum. Ve de çekilişimi başlatıyorum arkadaşlar. Evet, çekilişi kazanan arkadaşımız Ayşenur Altıner. Yedek talihlimizde Ersin Sunucu. Kazananımız Ayşenur Altıner. Altın Eriten, pardon, Altın Eriten. Yedek talihlimizde Ersin Sunucu. Kendileriyle e, yorumları üzerinden iletişime geçeceğim. Mail adreslerini isteyeceğim. Mail adresimi bırakacağım. Benimle iletişime geçebilirler. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Kazanan arkadaşlarıma da hayırlı olsun diyorum.